Herkese selam. Hepiniz yeni bir PUBG Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir Winner Pass çekilişi yapmıştım. Onun sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Beraber sizlerle bakacağız. Kazanan kişi bana Instagram'dan ulaşacak. Zaten o çekiliş yaptığımda da söylüyorum. Arkadaşlar inşallah ihtiyacı olanı çıkar. Ben her sezon artık Winner Pass çekilişi yapacağım. Kanalımda takipte kalın. Şimdi bakalım Winner Pass çekilişimiz kime çıkmış. Arkadaşlar çekilişimizi çekiyoruz. YouTube'a yorumları alın diyelim. 159 tane yorum var. Çekilişini başlatın diyelim. Başlat. Evet, hadi bakalım. İlk kazanan kişi Server Şirzdao. Bakalım şimdi kanala abone olup bildirimleri açmış mı? Onu bir bakalım, hemen gelelim. Arkadaşlar Server Şirzdao şu an kanala baktım. Şu kanalda bir sıkıntı var. Kanala abone mi değil mi bakılmıyor. Ondan Server, eğer bu videoyu izliyorsan Instagram'dan bana ulaş. Bana kanıtla abone olduğunu, ona göre hemen ödülünü vereceğim ID'ne. Şimdi yedek kazanan bulalım Server bana eğer ulaşmazsa. Başka bir kazanan seçin diyelim. Zaten Instagram'ım şu an ekranda var. Bakalım. Başka bir kazananımız da Buğra Demirci. Eğer Server bana ulaşmazsa kazanan Buğra olacak. Buğra da ulaşmazsa zaten ben size söylerim. Çekilişi devam ettiririz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Sizlere söz, artık her sezon Winner Pass çekilişi yapacağım. Lütfen benim kanalıma abone olup ve bildirimleri tüm yapıp videoya like atmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.